Arkadaşlar günaydın, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Bugün ben neyle başladım güne? Duvar silmeyle. Kahvaltımızı yaptık diyelim. Hakan İlhan'a tost yapmış. Onlar beraber yemiş. Sonra Hakan çıktı. Ben de sonra tek başıma yedim. E dedim hadi <laughs> e, çay falan da demlemedim. Şimdi kahve yapacağım. E, şu iki duvarı sildim şuraya kadar. Böyle bir rezillik yok. Mopla ayrı siliyorum. Bununla ayrı siliyorum. Çok fena olmuş. Ama e, ferahlıyor öyle söyleyeyim. Bir basıklık vardı. Dedim ki duvarlar kaynaklı. Çünkü sadece mutfakta oluyor bu basıklık. Hadi dedim <laughs> bugün böyle kendimi iyi hissediyorum. Başla işlere. Sabahtan da çamaşır atmıştım makineye. Şimdi onları da kurutmaya attım. Onlar kuruyor. Çok işim yok. Şu televizyonun üst tarafı var. Bir de şu yandaki duvar kaldı. Ee, hemen bitecek. Zaten tabletle yapıyorum. Ee, tabletin girmediği yerleri de bezle yapıyorum. Şimdi ben işime devam edeyim. Valla bayağı büyük fark oldu. Buranın havası değişti. Çok üstüne düşmedim. Böyle üstünden yüzeysel temizledim. Duvarlar bitti. Şimdi kendime bir kahve yapacağım. Çünkü bugün ne sabah <laughs> çay içtim ne de kahve içtim. Böyle sersem gibiyim. Kurutma bitmiş, kurutmadaki çamaşırları çıkarttım. Şimdi geldim. Ee, buranın suyu çok kötü oldu. Yani ferahladığı kadar var diyeyim size. Mutfak gördüğünüz gibi toplu. Bir işim yok burada. Oh!
Böyle uzun zaman oturup oturup birden iş yapınca böyle oluyor. Bir sürü işim var aslında ama böyle yavaş yavaş yapacağım. Şimdi hadi Nescafe'yi beraber yapalım da bir kendime geleyim. Bu arada daha şu montun tüy işini halledemedim. Tam başlıyorum, böyle yarılıyorum. <laughs> Şarjı bitiyor. Tekrar şarja takıyorum. Acele ediyorum bitsin diye, olmuştur deyip alıyorum. Tekrar şey oluyor. Mont böyle kaldı. Dün geceden beri şarjlı alet. Artık bugün onu da bitireyim, yıkamaya başlayayım. Nilhan Hanım ne yapıyorsunuz? Nilhan Hanım'la bu ara hiç iyi anlaşamıyoruz. Kavga ediyor annesiyle sürekli. Değil mi?
Ben gelmişim.
Sen mi gelmişsin? Ay şu kahve yapacaktım, ne yapacaktım diyorum. Gideyim de kahve malzemelerini alayım.
Kalk baba anne.
Hı?
Kalk ne
Kahve orada mı? Bulmayayım mı? Niye kahve içmeyeyim ben?
Şimdi.
Neden içmiyorum? Sen sabah elma çayını içtin. Ben hiçbir şey içmedim. Ha?
Ben çay
Bitirdin mi?
Çok yedim.
Tostum azıcık kalmış ama onu da bitirsen iyi olacak. Valla iki hareket ettik, ter içinde kaldık gene. Kahve mis gibi kokuyor. Böyle şu an sanki yıllardır buna hasretmişim gibi bir his var. Ben e, çay içmeden güne başlamıyorum. Kahveyi aramam ama çayı mutlaka ararım. Bugün çay içmedim diye de bugün bitmez artık. Sabah herkes kahvaltısını yapınca aman dedim hadi bugün çay demleme, tek başınasın. Boş ver dedim. Ondan sonra kahve içersin iş arasında dedim. O da kesmedi yani. Neyse, kokusu şu an çok güzel geliyor. Her şeyi evde kategorilemeye başladım. Size de inşallah onların videosunu çekeceğim. Yani işte kalemler hepsi bir yerde. Ne bileyim havluların hepsi bir yerde. Çarşafların hepsi bir yerde moduna geçiyorum. Onları da size çekeceğim inşallah. Böyle beraber yapacağız bu düzenlemeleri. Kahvemi soğutmayayım. Kahvemi içeyim. Burası oturma odam. <laughs> Dağıttık böyle. Nilhan Hanım'la dün etkinlik yapmıştık. Gazetede Maşa'nın şeyi varmış, etkinliği, onu almıştık. Bugün o da onu elinden düşürmüyor. Şimdi ben gene aldım şu aleti.
Oturuyorum. Burası benim terapi köşem. Böyle bunu temizliyorum. Temizledikten sonra makineye atacağım. Çok az bir yeri kaldı zaten. Sonra e, birkaç siyahım daha var. Onlar da yıkansın. Çamaşır işim de bitecek. E, burası hep böyle artık toplamıyorum.
Sonunda bitti. Çok iyi olmasa da eski halinden çok çok iyi oldu. Olmadı, yıkadıktan sonra tekrar bir e, geçerim üstünden. Şimdi bunun yanına birkaç parça daha şey atayım. Sonra bunu çalıştırayım.
Bakın benden beklenmeyen şeyler yaptım ben. <laughs> Bunu ütülemeden yaydım. Bu arada kendi çarşafını takmadım. Çünkü e, lastikli çarşaf kullanıyoruz. E, fazladan bir tane lastik çarşafım vardı. Onu koydum. Bunun çarşafı lastikli değil. E, ben bütün çarşaflarımı anneme lastikli çarşaf yaptırmıştım. Şimdi ben dün yastıklarımı yıkadım. Öyle aman aman bir temizlenme olmadı. Sarı sarı lekeler vardı. Onlar çıksın diye. Birçoğu çıkmış. Bir, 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 bir kısmı da kalmış yani. Neye göre çıktı, neye göre çıkmadı bilmiyorum. Neyse, tertemiz oldular. Şimdi onları bu hurca koyacağım. Şöyle dört tane yastığımı yıkadım. Ee, bunlar benim genellikle işte yatak için, yani süs için kullandığım yastıklar diyeyim size. Öyle çok da yatmalık yastıklar değil. Ee, dün akşam kurumamıştı. O yüzden böyle koymamıştım. Hakan geçen diyor şu çöp, şunu çöpe atayım diyor. Dedim ben ondan yeni aldım. Biraz kalitesizmiş ama <laughs> çöp gibi de değil, durmuyor herhalde değil mi? Onun bir tanesi de şurada duruyor. Ona da, onda da kıyafetlerim var. Neyse şimdi ben buna yastıkları koyayım. Yastıklar bu arada mükemmel kokmuşlar. Ee, başka yastık var mı onlara bakacağım. Bir de onları yıkayacağım. Bunları hurçlayıp tertemiz o, o şekilde saklayacağım. Diyorum ya artık her kategoriyi bir yerde toplamaya karar verdim. Evet, yastıkları hurçladım. Yani daha boş yerler var zaten. Onları da koyacağım. Ben bunu BİM'den böyle pencereli diye almıştım. Ne olduğunu görürüm diye ama böyle haşır huşur biraz daha böyle bezimsi olsaymış daha iyi olurmuş ama neyse. Öyle. Nilhan Hanım, şımarmayalım. <laughs> Şimdi başka yastık kılıfı var mı? Bir de onlara bakayım. Hazır yastıklardan başlamışken onlar bitsin.
Bu arada yüklüğümün düzeni bozuldu. Gelen giden oldukça sürekli buradan yastık alıp çıkarıyorum.
Şu yastıkları zaten yıkamıştım. Onları direkt koyabilirim. Şunların kılıfları yıkanacak. Bunlar ortopedik yastık. Bunlar yün zaten yıkanmaz. Pamuk da olabilir, yün demeyeyim. O zaman e, şu iki tanesinin kılıfını da ben çıkarayım şimdi. Şu temiz olanları da o hurca koyayım. Anneciğim yapma.
Bu işte burada bitmiş olsun. Burada daha bir sürü işim var. Çok gördüğünüz gibi dağınık değil ama biraz düzenlenmesi gerekiyor. Böyle hurçla saklayayım dedim. Çünkü içi çok toz oluyor.
Makineyi başlattım. Nilhan'ın e, televizyon saati de bitti. O da odasına geçti. Şimdi oyun oynuyor. Ben ne yapacağım hiç bilmiyorum. Siyahları makineye attım. Yastıkları beraber hoşladık zaten. Ondan sonra mont makineye attım. Neyse buluruz bir şeyler ya. İş isteyelim yeter ki. İş çok. Arkadaşlar hazır başlamışken şu kısmı size göstermek istedim. Ee, kategori kategori ayırıyorum dediğim yerlerden biri burasıydı. Bütün gardıroptaki işte farklı yerlerdeki kitapları hepsini burada buluşturdum. Burası benim kitaplığım. Burada böyle kırılmış oyuncaklar vardı. Onları da attım. Ondan sonra <laughs> hello. Ee, burada e, televizyon tozu vardı. Onu sildim. Çiçeklerim çok kötü durumda. Onları bir sulamam lazım. Uzun zamandır sulamıyorum. Kuşun yemi falan tam suyu var ama kafesi temiz değil. Onu Hakan temizliyor. Boncuktan sonra bir daha ellememeye karar verdim.
Yani oturma odasında koltukları süpürdüm şimdi. Şunu da bu arada düzelteyim. Nilhan bunları hep açıyor. Şöyle. <laughs> Evet. Şimdi yerler kaldı. Yerlerde de şöyle ufak tefek parçalar ve çok fazla kırıntı var. Görünüyor mu bilmiyorum. Camda parmak izleri vardı. Onları aldırdım. Şurada benim dağınım vardı. Bilgisayar falan. Onları topladım. Buraya koydum. Yani bu odada temizlenmiş oldu. Hemen hızlıca burayı da süpüreyim. Bugünlük <laughs> iş kotamı doldurdum. Evet, burası da üstünden aldırılmış oldu. Mutfağa gidiyordum gene. Hadi dedim gitmeyeyim. <laughs> Hep aynı şey olmasın. Bugün de size buradan veda edeyim. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Abone olmayı, e, beğeni yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir şey daha söyleyecektim, unuttum. Ha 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 ha. Beni Instagram'dan da takip etmek isterseniz Instagram adresimi de şuraya bir yere bırakırım. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.